Merhaba, ben Esranur Kaya. Düzce Üniversitesi Mekatronik Mühendisliği son sınıf öğrencisiyim. Bitirme projemde P L C kontrollü, cisimleri boyutlarına ve materyallerine göre ayrıştıran bir robot kol, e, tasarladım. E, şimdi bunun malzemelerini anlatayım. Projemizde ileri geri hareket için bir adet, e, kare piston kullandık. Yine yukarı aşağı hareket için de bir adet kare piston kullandık. Gripper'ın ileri geri hareketi için bir adet kalem piston kullandık. E, bir adet de gripper'ımız var. Döndürmek için bir adet step motor kullandık. Pistonların hareketi için dört adet beşe iki valve kullandık. E, konveyör bantta da cisimleri boyutlarına göre ayırmak için iki adet endüktif sensör, e, metal olup olmadığına göre ayırmak için de bir adet endüktif sensör kullandık. E, elektrik panosunun içerisinde bir adet S yedi bin iki yüz P L C, bir adet güç kaynağı ve step motor sürücü var. Şimdi, e, makinemizi çalıştırıp görelim.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop that thrill. My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence. Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire. Set my heart afire. Yeah.
Projemizde pnömatik malzemelerin tedariğini sağlayan kinetik otomasyon sistemlerine ve sigma profiller için destek sağlayan Kum Makine'ye teşekkür ederiz.